Esselamu Aleyküm dostlarım. Videoyu beğenerek başlamanız ve yorum yapmanız kanalı oldukça ileriye taşıyor. Verdiğiniz destekten ötürü hepinize teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Simyacı cinnilerin başı olarak mı? O da mı onlardandı? Yukarıdaki hissiyat içeriye doğru sızacak kadar yüklenmeye başladı. Karanlıkların dağılması için tılsımı okudum. Arzu tekrardan belirdi. Bunu yapmaları gerekiyor Hafraz dediğinde hissiyatları almadığını anladım. Yukarıdalar, buraya geliyorlar. Ona doğru bakarak tılsımları tekrar okudum. Arzu bedenimi sardığında yukarıya doğru Cage ve diğer cinliler çıktı. İçeriye girebilirler mi diyerek sordum. İçeriye girecekler. Sizlerden bazılarını da öldürecekler. Bana sorarsanız beni burada öldürün, sonra da kaçıp gidin. Artık burayı durdurmanızın şansı yok. Bu kabile yok edilecek. Bu cinniler bunun için yıllardır hazırlanıyor. Heras kabilesi bu savaştan kaçamaz. Yukarıdaki kapılardan birinin kırıldığını hissettim. Tılsımlar resmen parçalandı. Arzu gözlerime doğru yılanları getirdi. Yukarıdaki görüşü sağlıyordu. Yukarıdan aşağıya doğru çok fazla cinli giriyordu. Ve bu cinniler gerçekten çok güçlü. Cage'in olduğu yere doğru ilerlemiyorlar. İçerideki her yeri biliyorlar. Evet, dönerek ilerliyor. Büyük ihtimalle aşağıya gelmenin başka yolunu da biliyorlar. Hemen oraya doğru gitmeliyim. Yukarıya doğru giden merdivenlere yöneldim. Yukarıya çıkarken Arzu, burada seni öldürmek için hazırda bekliyorlar. Kaçma şansın çok az olacak. Öleceksin. Seni öldürmek için hazırlar. Merak etme. Ölürsem de böyle öleceğim. En azından Sedat Hoca'ya bir borcum olmadan savaşarak ölmüş olacağım. Heras kabilesinin yerini korumak benim için önemli. Yukarıya çıktım. Karanlıklar düşündüğüm gibi Cage'i atlatmışlardı. Tılsımları okumaya başladığımda Arzu, bana böylesine güvenmen beni gerçekten çok duygulandırdı. Ademoğlu ve cinniler arasında her zaman bir fark vardı. Ama sen bu farkı farklı kıldın. Bana güveniyorsun. İhanet edebileceğimi tek zerre bile düşünmedin. İhanet eden biri bile olsan pek önemi yok. Çünkü her türlü burada ölmeye hazırım. Seninle veya sensiz.
Sedat Hoca İslamiyet'e sahipsek başka neye sahip olmak için çaba göstermeliyiz ki demişti. Haklıydı. Yılanlar etrafı sarıyordu. Ellerimi iki tarafa doğru kaldırdım. Avuç içlerimden bile yılanlar düşüyordu. Önüme doğru dikilen üç tane kapkaranlık duman. İçlerinden yaratık gibi görünen iğrenç cinniler çıktı. Demek Heras kabilesinin zayıf ini burası. Buraya girmek için o kadar beklememize gerek bile yokmuş. Şu silik enerjilere bak. Her birini tek lokmada öldüreceğim. Hepsini geberteceğim diyerek bağırıyor. Bana doğru baktı. Bir de çamur mu var burada? Bir çamur için beklediğimi söylemeyin bana. Gerçekten öfkemi tutamayabilirim. Yanındaki cinli yere doğru baktı. Beni öldürmelerini işaret eder gibi başıyla işaret etti. Üzerime doğru geliyorlardı. Kıpırdamadım. Sadece durdum. Tam bana dokunacakken beni kolay bir şekilde öldürdüklerini düşündükleri anda beklemedikleri bir güç vardı. Arzu. Ortaya çıktığı gibi bütün gelenleri parçaladı. Bir de üstüne o iki tanesi bana dokunacakken onları parçaladı. Öne doğru adım attığımda ortadaki cinli gülümseyerek bakıyordu. Böyle olmasaydı eğlencesi kalmazdı. Dişli rakipler görmek güzel. Her iki çamurların tarafından. Havayı koklar gibi tarzda burnunu yukarıya doğru çekti. Şu çok ünlü, her yerde aranan, harika hüddam nerede? Sedat'tı sanırım ismi. Onu yakaladığımızın bilgisi verildi bize. Hadi ama bizden aldığınıza göre yaralıdır. Sadece karşıma çıksın. Sizin gibi zayıf olanlarla uğraşmak istemiyorum. Direkt yok etmek istiyorum. Hadi söyleyin, nerede? Arzu öfkelenmişti. Onu öldürmek istiyorum. Onu öldürmek istiyorum diyerek Arzu'nun resmen iç sesini duyuyordu. Kulaklarım bu sesle yankılanıyordu. Merak etme, bunu sana yaptıracağım.
Amburillakuna hata. Izmiya. Awugannatumin tazi.
Yılanlar ona doğru gitmeye başladı. Bu kadar fazlasını daha önce hiç görmemiştim. Yakaladık onu. Tam yılanlar yüzüne doğru girmeye başlamıştı ki yüzündeki çatlaklardan devasa bir ateş çıktı. Ateş çok büyüktü.
Yılanların çoğu yanarak yok oldu. Yılanların yok olmasıyla beraber Arzu laneti kullanıyor. Geriye çekil hemen diyerek ölüme doğru çıktı. Vücudumdan ayrılıp beni ittirdi resmen. Geriye doğru yuvarlandım. Merdivenlerin başına doğru düştüm. Birkaç basamak aşağıya düştüğüm için hala görebiliyordum. Arzu'yu havaya doğru kaldırdı. Yılanlarla çok fazla oynuyorsun. Bu kabilenin oldukça dirayetli cinniyesi sensin demek ki. Her yerde bize sorun çıkardın. İçimizdeki bazı cinnileri öldürüp kaçtın. Senden sadece o Ademoğlunu istemiştim. İşim onunlaydı. Ama siz canımı sıkmaya başladınız. Arzu'nun sol taraftan kolunu çekerek kopardı. Sonra da elini karnına doğru götürdü. Karnından geçirirken dumanlar dağılmaya başlıyordu. Arzu'yu gerçekten öldürüyor mu? Keiş, Keiş diyerek bağırdım. Karanlıkları vücuduma doğru girdiğinde, Sedat Hocam, merak etmeyin. Beni yetiştirmek için büyük bir risk aldınız. Belki de beni gerçekten kendinizin veliahtı olarak gördünüz.
Kantumin Humika Asmura.
Bana doğru döndü. Arzu'yu bir kenara fırlattı. Arzu'yla direkt ilgilenmeyi bıraktı. Söylediğim şeyler bu kabileye aitti. Heras kabilesinin kapı tılsımları değil mi bunlar? Kapıyı açarken kullandığım tılsımlardan birini kullandım. Ve bu kullandığım tılsım direkt olarak bedenimde. Bu bedenimdeki tılsımla Cage'i bağlayabilirim. Ve vücudumdaki bütün kapıları açabilirim. Cage, bedenin tamamen benim enerjimle dolacak. Bunu kaldırman pek mümkün görünmüyor Hüddam. Büyük ihtimalle bedeninden ayrıldığım gibi ruhun kemiklerinden çıkacak. Bunun anlamı direkt ölecek miyim diyerek sordum. Önümdeki cinli yürüyerek yaklaşmaya devam ediyordu. Cage de aynı şekilde beni öne doğru yürüttü. Büyük ihtimalle keşke ölseydim diyerek çığlıklar atacaksın dedi. Çekeceğim acıya hazırım. Yeter ki buradaki cinnileri ve hüddamları koruyabileyim. Düşüncem bu. Başka bir düşüncem yok. Elimi ona doğru uzattı. Cinni gülerek, bir de karşılık veriyorsun ha. Gerçekten keyiflenmeye başladım. Sen böyle yaptıkça ben daha da çok keyifleniyorum. Haydi, haydi gel diyerek bağırdı. Vücudumun bazı noktalarında sanki küçük iğneli delikler açıldı. Vücudumdan kanlar akmaya başlıyordu. Ayağımın altına doğru kanlar gittikçe dolmaya başladı. Yüzümde bir gülümseme oluştu.
Kendim konuşmuyordum. Cage gözlerimi ona doğru dikerek, "Birazdan olacakları sen bile şaşıracaksın cinli. Bir Ademoğlunun bedenindeki tılsımları almak bir cinliyi ne hale getiriyor göreceksin." Ellerimi kaldırarak yere doğru indiriyordu. Vücudumdan akan kan daha da hızlandı. Vücudumda kan kalmayacaktı sanırım. Ölmeye hazır olmalıyım. Toprağa doğru ellerim değdiği anda yerden devasa yılanlar çıktı. Bu yılanlar daha önce gördüklerime benzemiyordu. Üzerlerindeki kaplı olan deri daha farklı. Yazılar vardı. Yazılar birbirine girmişti. Ön taraftan aşağıya doğru yılanlar onu saracak şekilde geldi. Bütün hepsi aynı anda saldırdı. Kıpırdayamıyordu cinli. İlk başlarda gülümsemesi kaybolmasa da bir süre sonra işin ciddiyetini anladı. Hiçbir etki yapamıyordu. Etrafını saran cinnileri kolayca parçalayabiliyorken şimdi hiçbir şey yapamıyordu. Elimi kaldırarak ona doğru götürdü. Birkaç adım sonra kan durdu. Vücudumdan akan bütün kanlar karanlık, siyah bir dumana dönüşüyordu. Vücudumu tekrardan Cage'in dumanları sardı. Elimi karnına doğru soktu. Ona doğru bakarak, "Arzuyu hissettirdiklerinin aynısını hissedeceksin. Ama biraz fazlasını." Tam yüzüne doğru okumaya başladı. Vücudu resmen ikiye ayrılıyordu. Acı çekiyordu ama hiçbir göstergesi yok bunun. Acı çektiği halde dayanarak sadece gözlerimin içine doğru bakıyordu. Ve o pis gülümsemesi gittikçe daha da artıyordu. Sanki bunu bekliyor ve yapmam için resmen yalvarıyor. Bu cinli acı çekmekten keyif alıyor. Ellerime doğru baktı. Biraz daha itti. Kolumu tuttu. Karnından biraz daha içeriye götürmem için resmen kendisi ittirdi. Arzu yan taraftan bağırdı. Eski lanetleri kullanıyor. Galiba acıları yok. Kendilerini kapatabiliyorlar. Tılsımlar bir süre işlemiyor. Cage Arzu'ya doğru döndü. Merak etme. Amacım onu öldürmek olsaydı çoktan ölmüş olurdu. Cinninin vücuduna doğru iğneler girmeye başladı. Vücudundan uzun, garip dikenler çıkıyordu. Devasaydı. Vücudundan dışarıya doğru çıkan dikenlerin ucundan kanlar damlıyor. Bu cinin kanı mı var? Hayır. Kanımı bu yüzden döktü.
Dökülen kanım değildi. Kendi dumanını kan gibi gösterdi. Beni zayıfladığımı düşünmesini sağlayacak şekilde ona doğru rahatça götürdü. Şimdi ise benim kanımı kullanıyor. Mühürlemeye başladı. Mühürlemeye başladığı anda dizlerinin üstüne doğru düştü. Bana doğru baktı. Acı çektiği çok belliydi. Elini kaldırdı, dokunmaya çalıştı suratıma. Dokunamadan eli parçalanınca Keiş ona doğru bağırdı. Buraya girmenizi isteyen zaten bendim dedi. Ne? Bu cinnilerin kapağı açıp girmesini sağlayan o mu? Arzu da şaşkınca baktı. Cinli parçalanıp silinirken arka taraftaki diğer yılanlar geldi. Keiş, neredeyse bütün hepsi öldürüldü. Sızıntı şeklinde saklananları da yakalayıp öldürüyoruz. Başka bir emrin var mı dediler. Vücudumdan ayrıldı Keiş. Hiçbir acı çekmedim. Sallantı da olmadı. Parçalanma veya acı çekmedi. Oldukça rahat ve güçlüydüm. Arkadaki cinniler gelerek dizildiler. Hepsi yakalandı. Etrafta saklananlardı. İçeriye giren başka yok. Keiş Arzu'ya doğru döndü. Beni takip et. Aşağıya doğru indik. Aşağıya indiğimizde o cinli duruyordu. Simyacı cinnilerin lideri. Gerçekten lider miydi? Bütün cinnilerin sırlarını biliyor mu? Arka taraftan karanlıklar açılmaya başladı. İçeriye doğru hocalar giriyordu. Hiçbirinde bir zarar görme yok. Hepsi sapasağlam. Onları görünce ne yapacağımı şaşırdım. Koştum direkt sarıldım Sedat Hoca'ya. Diğerleri de geldi. Bir yumak oluşturmuştuk resmen. Öldüğümüzü mü düşündün diyerek Rıza Hoca gülümser şekilde bakıyordu. Hocalar, gerçekten iyisiniz değil mi? Beni kandırmak veya mutlu etmek için halüsinasyon göstermiyorsunuz. Gözümde bir cin yok değil mi diyerek gözlerimi kontrol ediyordum. Yavaş ovalanan cinleri paspas yapacaksın diyerek Sedat Hoca güldü. O değil de benim karnım acıktı ya. Savaşı filan boş verip benim pilavcıya mı gitsek dedi. Herkes gülmeye başladı. Ön taraftaki o simyacı cin. Hızlı olmamız gerekecek durumlar var. Lütfen ortak akılla karar alalım. Hocalar geçerek oturdu. Sedat Hoca'nın yanındaydım ben de. Sedat, öncelikle yüzleşmen gereken bir şey var. Tabii, neyle yüzleşmem gerekiyorsa hazırım dedi. Arka taraftan hocalar getirdi. Koydular ön tarafa doğru. Sedat kendine bakıyordu. Benim gibi görünen bir cinli mi? Peki bunun anlamı nedir? Cinli böyle mi öldü? Farklı bir tılsım mı var?
O bir Ademoğlu dedi. Ademoğlu mu? Benim bu. Nasıl bir Ademoğlu? Akli zuruh olunmuş dedi. Sedat Hoca ayağa doğru kalkarak iyice inceledi. Nasıl yani? Benden mi ondan mı? Senden oğlum senden. Akli zuruhu yapmışlar. Bu yüzden hatırlayamıyorsun bile. Büyük ihtimalle hissetmem bile mümkün değil. Olsun. İleride daha da iyileşirsin. Açılırsın dedi. Hocam, açık açık konuşacak mısınız? Söylediklerinizi ben bile anlamadım. Buradakilerin anlaması da pek mümkün değil. Senin ikiz kardeşin dedi simyacı cinli. Böyle söyleyince Sedat şok içinde. Neyi ikiz kardeşim mi? <laughs> Güldürmeyin beni. Bir kardeşim olsa bilirdim. Kardeşinle yol ayrımın ne zaman bunu biz de bilmiyoruz. O seninle konuşmak istiyor. Buradaki saldırıyı durdurmamız ve sizi rahatça artık alemler arasında hareket ettirmemizi sağlayan tılsımları o verdi. Anlayacağın bizimle işbirliği yaptı. Sedat Hoca anlam veremiyordu. Bir ikizim olsa bilirim. Bu farklı bir durum. Bir kandırma olmalı. Başka bir şey. Hocam, hani ikizler hep uyumlu olmaz derler ya, bazıları birbirini iter. Pilavdan nefret ediyormuş. Ne? Pilavdan nefret mi ediyormuş? Hafraz'ın söylediği doğruysa zaten kardeşim olamaz. Yanında baltası olan var mı diyerek sordu. Rıza Hoca, saçmalama bir sakin ol. Uğur Hoca da aynı şekilde sakin olmasını söyledi. Yavaş yavaş gözlerini açıyordu o adam. Baktı, gördü Sedat Hoca'yı. Gerçekten aynaya bakmak gibiymiş. Bunun hayalini kuruyordum. Gerçek hayatta aynaya baksam ne olur diye. Hiçbir farkları yok. Sadece sevdikleri şeyler farklı. Sedat Hoca'nın bu kadar arbededen sonra uyanıp kurabileceği cümlenin aynısını kurdu. Ona doğru eğildi Sedat Hoca. Yakasından tuttu. Adın ne lan? Benimle niye benzerlik taşıyorsun? Büyü mü yaptın, estetik mi? Konuş. Adımın bir önemi yok. Sana soracağımı sormam gerekiyor dedi. Sedat Hoca, önce benim sorduğuma cevap ver dese de adam pek oralı değildi. Sedat Hoca'nın el bileğinden tuttu. Kuvvetliydi. Sedat Hoca'nın elini geriye doğru ittirdi. Sedat Hoca, iyi bakalım. Soracağın soruya cevap vereyim. Sor, ne istiyorsun? Beni hatırlıyor musun? Seni hiç hatırlamıyorum. Senin şu anda kardeşim olduğuna da inanmıyorum. Annem ve babam nasıl öldü diyerek sordu. Yani senin annen ve baban. Sedat Hoca düşündü. Biliyordu nasıl öldüğünü, bana da söylemişti.
Hatırlamıyorum. Benim alem. Suratlarını da hatırlamıyorum. Sedat Hoca düşündükçe hiçbir şey hatırlamadığını fark etti. Arkadaki simyacı cinli, sorunun yanıtını almış olmalısın. Yalan söylemediğinden eminim. Ayağa doğru bir anda arkasından karanlık ittirdi kalktı. Büyük ihtimalle onu hiçbir zaman yakalamamışız. Çünkü istediği şey sorunun cevabıydı. Sorunun cevabına göre buradaki herkesi öldürecektim.
Yakhmahluqan Lapurika.
Devasa bir rüzgar hepimizi geriye doğru savurdu. Duvarın köşesine kadar geldim. Bu iki metre kadar ediyor. Kuvvetliydi. Sedat Hoca'ya doğru giderek elindeki şişeyi götürdü. Bunu içmen gerekiyor. Hafızan yerine gelecek. Beni sizden alıkoymak için aldıklarını anladım. Yıllardır bu düşünceyi bilerek ve bir taraftan da onlara inanmak zorunda olarak ilerledim. Uzun zamandır sadece buraya girmeyi beklettim. İstediğim şey bu cevaptı. Peki şimdi ne yapmayı planlıyorsun diyerek sordu cinli. Yapmayı planladığım şey Sedat'ın bana düşman olduğu ve beni öldürmek için bütün gücüyle cinnileri yok ettiğiydi. Bununla ilgili çok fazla görüntü de gördüm. Sedat'ın konuşmasına da. Yani Sedat'la ilgili üzerinde hiçbir tılsım kalmadığını söylüyorsun. Evet, hiçbir tılsım kalmadı. Az önce okuyup oluşturduğun rüzgarda kullandığın cinni. İçindeki diğer cinnilerin hepsini öldürdün. Sadece bir tanesi var. Diğerlerini öldürürken zarar görmesin diye Ademoğullarını da uzaklaştırdın. Söyle, neden? İçindeki cinni kim? Neyi saklıyorsun? Yıllar önce buraya geldim. Yıllar önce buraya mı geldin? Bunun imkanı yok dediler. Emin olun imkanı var. Gelmekle de kalmadım. Onu da aldım. Neyden bahsediyor bu? Bizi kandırıyor. Büyük ihtimalle gelenler var. Uyanmalıyız artık diyerek Sedat Hoca etrafa doğru döndü. Hiç kimse hareket etmiyordu. Çünkü simyacı cinni de bir hareketlilik göstermedi. Vücudundan cinninin karanlıkları çıktı. Direkt Sedat Hoca'nın gözüne doğru girdi. Cage yavaşça Sedat Hoca'nın vücuduna doğru aktı. Büyük ihtimalle neler olduğunu biliyor. Bir dakika. Onu aldım dediği. Yoksa burada yerin altında gömülü olan mı?
Kalbim bir anda durur gibi garip bir şoklandı. Simyacı cinli, demek ki bizi öldürme gibi bir niyeti yok. Kendisini göstersin. Cage de gözlerine doğru sapladığında karanlığını, ikisi de öylece duruyordu. Yukarıya doğru Cage yükseldi. Aynı şekilde o adamın arkasından da yer altında saklanan ve mezarda bulunan o lanetli cinli çıktı. Çoktan serbest kalmış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Rabbim ettiğiniz duaları kabul eylesin inşallah. Rabbime emanet olun, esen kalın dostlarım.